Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Merhaba, ben Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı danışmanlarından Lale. Bugün size çok kültürlülük yönetimi konusundan bahsetmek istiyorum. İnsanlar varoluşundan bu yana biyolojik, coğrafi, düşünsel, sosyokültürel sebepler gibi birçok konuda farklılaşmış ve çok kültürlü toplumları ortaya çıkarmıştır. Haliyle farklı kültürlerin birlikte yaşaması da kaçınılmaz hale gelmiştir. Çok kültürlülük bir taraftan bir toplumdaki farklılıkları tanımlarken diğer taraftan bu farklılıklara değer vermeyi, saygıyı ifade etmektedir ve bu farklı kültürlere eşit yaşama şansı verilmesi gerektiğine işaret etmektedir. Bu da gösteriyor ki çok kültürlülük mantığı saygı ve değer olgularıyla bütünleşmiştir. Çok kültürlülük yönetiminde ise tüm işgörenlerin farklılıklarından dolayı dışlanmamaları, işgörenlerin farklılıklarıyla birlikte varlığının kabul edilmesi, onlara bu farklılıklarıyla birlikte değerli olduklarının hissettirilmesi gerekmektedir. Çok kültürlülüğün iyi yönetilmesi, işgörenleri ve kurumu birçok açıdan doğrudan ve dolaylı olarak olumlu yönde etkilemektedir. Bu noktada işgören farklılıkların etkili yönetimi için yöneticilerin çok kültürlü anlayışını benimsemiş olmaları gerektiği unutulmamalıdır. Katılımınız için teşekkürler.